Ünlü İngiliz rock grubu Deep Purple'ın en meşhur şarkılarından biri olan Smoke on the Water şarkısının gerçekten yaşanmış bir yangından esinlenerek yazıldığını biliyor muydunuz? Merhaba değerli sanatseverler, Kitap Seyir TV'nin 17. videosunda yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Bestelenme hikayeleri. Bu bestelenme hikayeleri belki de günümüzün en ikonik, en artık bilinen Spotify'larda, Apple Music'lerde sürekli dinleme listelerinin en başına yerleşen şarkıları rock olsun, caz olsun, klasik olsun ele alacağız. Burada bestelenme hikayelerinden kastımız bestecinin veya besteleyen grubun o anda ne hissettiklerini yansıtmak. Ve bu biliyor muydunuz cümlesinden sonra hikayeye geçiyorum. O sıralarda İsviçre'de Machine Head isimli albümlerini kaydetmek için İsviçre'nin Montreux kentinde bulunuyor Deep Purple grubu. Aynı zamanda Montreux Jazz Festivali var. Ve Montreux Jazz Festivali'nde de aynı zamanda aynı yerde Frank Zappa diye bir adamın konseri var. Bu Frank Zappa'yı biz rock şarkılarından ve Hair'da oynadığı kısa rolünden biliyoruz. Ve o konserde bir seyircisi işaret fişeği atıyor sahneye. Ve tavan yanıyor. Tavan yandıktan sonra bina, yani konserin olduğu bina tutuşmaya başlıyor. Öyle bir tutuşuyor ki insanlar canlarını zor atıyorlar. Ve işte tam da bu manzaradan etkilenen grup sırf eğlence olsun diye kaydettikleri bu parçanın tutacağını akla hayale getiremiyorlar. Ama tarih bildiğini okuyor. Smoke on the Water meşhur oluyor. Smoke on the Water, Fire in the Sky. Smoke on the Water yani sudaki duman ve gökteki alev. Yani tamamen yangın anlatılıyor bu şarkıda. Bu meşhur şarkının da hikayesini böylece özetlemiş olduk. Aklınıza gelen bir başka besteleme hikayesi varsa yorumlarda buluşalım. Haftaya görüşürüz.